Dın tı dın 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 tı dın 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 dın.
Lise zamanlarındayım ama kaça gidiyorum bilmiyorum. Daha önce de anlattığım gibi babamın mesleği öğretmen ama ek iş olarak da inşaatlara doğalgaz su tesisatı falan döşüyordu. Ben de zaman zaman yanına yardıma giderdim ama öyle hevesli bir yardım da değil. Yaz tatilindeyiz. Kanımızın kaynadığı dönemler. Çalışmak ne lan? Benim sağda solda sürtmem lazım. Her gidişimde söylene söylene giderdim. İlla bir şeyden dolayı da kavga ederdim. Diğer tesisat işleri gibi bok içinde takılmıyorduk ama inşaat da o yaşlarda bir gencin seveceği alanlar değil. Duvar kırmaktan akşama halim kalmıyordu. Kıvırcık saçlıyım, kafam tuğla tozuyla doluyordu. Bu da öyle duş almakla da geçen bir şey de değildi. Düşünsene işte kafede oturuyorsun kızlı erkekli ve senin kafandan tuğla parçası düşüyor. Bu yüzden öyle kolay kolay da akşamları dışarı çıkamazdım maalesef. Tamam cebine bir para giriyor ama o parayı da öyle kolay kolay değerlendiremiyorsun. İster istemez akşamlarını da heba eden bir işe dönüşüyordu o benim için. Bir gün yine sabah altı buçukta uyandırılmışım. Hadi işe gideceğiz diyor. Zaten uyku problemli biriyim, geç yatmışım. Daha uykumu alamadan işe gitmemi <laughs> istiyor. Ben daha yataktan çıkmadan babam çoktan aşağı inip beni beklemeye başlamıştı bile. Huyunu da biliyorum, bekledikçe sinirlenir. Bir iki zile basınca kalktım, hızlıca hazırlanmaya başladım. Bir yandan da mırıldanıyorum ama. Yaşıtlarım ne keyifler çatıyor, benim çattığıma bak ulan. Apartman koridoruna çıktım, inmeye başladım. Bir yandan da mırıldanmaya devam ediyorum. Hızlı da inmem lazım. Hafif koşar adımdayım. O zamanlarda apartman lambası sensörlü lambalardan değil, bayağı bir karanlık ortalık. Tam birinci kata geldim. Ananı Hızlı ineyim derken basamak yerine basamağın kenarına denk gelmiş ayağım. Çok temiz düştüm. Da olay burada bitmedi. Kör oldum. Evet, bildiğin kör oldum lan. Ben böyle şeyleri Yeşilçam'a has bir şey sanıyordum. Şimdi çoktan bazılarınız ziya demeye başlamıştır bile. Nedenini birazdan anlatacağım ama bildiğiniz körlüklerden de değil. Gözümün odak noktası karanlıktı. Şu an gördüğünüz gibi. Önümü görmek için yana bakmam gerekiyordu. Öyle saçma bir körlük. Ya tam kör ol ya hiç olma, değil mi? Merdivenin kenarı omuriliğimin hassas noktasına denk gelmiş. Bunun acısından dolayı da tansiyonum düşmüş. Nefes almakta zorlanıyorum ama orada da yatamam. Kendimi apartmanın dışına attım. E biraz körüm de. Babam solda, ben sağa doğru gidiyorum. Yamuk yumuk gidiyorum bir de. Beni o halde gören babam ne dese beğenirsiniz. Hadi işe gitmiyor muyuz? Ya bir sor niye böylesin diye. Çocuğun yamuk yumuk yürüyor. Belli ki bir derdi var. Bir sor. Birkaç kelime derdimi anlattım da anladı durumu. Yakındaki hastaneye götürdü hemen. Meğer tansiyon düşünce geçici körlük yaşanabiliyormuş. Çok güzel, ağrılı bir şekilde öğrenmiş oldum bu bilgiyi. Bir de bana bunu anlatan hemşire de şahaneydi bu arada. İzliyorsan ulaş bana şahane hemşirecim. İki serum yedikten sonra kendime anca gelebildim. Şimdilerde rahatça anlatabiliyorum da o zamanlar çok fenaydı lan. Merdivenden düşmek neyse de sonrasında o yaşadığım haller çok kötüydü. Sağlık bilgim de yok, öleceğim tribine girmiştim. Ama istediğimde olmuştu. O gün işe gitmemiştim bu sayede. Tabi gezmek tozmak yerine bütün gün sığır gibi de uyudum.
Huyum kurusun. Bu videodan da alınacak ders belli. Adımınızı iyi atın yoksa sonrası nanay. Bu aralar kazalarla ilgili animasyonlar paylaştığım için şunu da söylemem gerekiyor. Bu kazaların arasında çok uzun <laughs> süreler var. Gözünüzde iyice sakar bellemeyin. İnsanın tabii ki özellikle benim gibi hararetli biri ise iki üç senede bir başına bir kaza gelebilir. Siz de benzer hikayelerinizi yorumlara yazabilirsiniz dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize. Veya paylaşarak destek olabilir. Bu sayede de ilk hedefim olan iki yüz bine ulaşmamda büyük bir katkınız olabilir dostlar. Katıl yoluyla da ekipman ve yan giderleri karşılamamda yardımda bulunabilirsiniz.